Minişler yirmi dört saat küçük küçücük ağacın içinde. Eh, eh. Ve tamam. Bitti. Of. Çok güzel oldu. Vay canına. Hmm. Anne. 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 Anne bitti. Kızım bu yani çok şey değil mi? Zor bir görev <laughs> yani. Ya anne, anneannem de gelir lütfen, lütfen. Lütfen anne, bak çok uğraştım burayı yapmak için. Güzel olmuş aslında. Evet, girsene. Hmm. Peki. Ala. Evet. Ama bir şartım var. Eğer yirmi dört saat boyunca burada kalamazsan, yani kalırsan ne yapmak istiyorsun? Hmm. Bana yeni bir telefon alacaksınız. Bu telefonumdan sıkıldım. iPhone on iki. Hı, tamam. Eğer kaybedersen, yani duramazsan almayacağız. Hı, tamam. Tabii ki duracağım. <laughs> Hı, tamam. Anne. Efendim yavrum. Ya şey, burada bunun yanına gitsene, durmak istiyormuş. Aa, yani yirmi dört saat kalmak istiyormuş. Biraz yanında dursana. Yani bilmem ki evladım. Ya git karamela ya. Taf, tamam tamam olsun. Geldim anneannem. Hmm, çok güzel Messi. Yemeklere bak. Kaşar varmış burada. Anneanne yeme ya. Hmm, tamam. Ben burada oturacağım. Sisi. Ya da boş ver. Sisi sen.
Babacığım emin misin? Eminim baba. Tamam bak ben saat başlatayım. Tamam. Şimdi saat sekiz ya. Şimdiki sekizden yarın sabah sekize kadar durarsan kazanıyorsun. Yes. <laughs> Oh, ay belim gitti. Of. Her neyse. Ne yapacağım? Şimdiden biraz canım sıkıldı. Makyaj yapayım kendime. Yavrum sen daha on bir yaşındasın. Biraz şey değil mi? Anneanne. Ay on bir demişim. Anneanne ne on biri ya? Ay işte on iki yaşındasın. Daha küçük değil misin? Anneanne ne küçüğü ya, memelerim çıktı. Ay yavrum ayıp. Ayıp ayıp. Ay. İşte her neyse anneanne. Makyaj için büyüdüm ben. Hı. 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 Pudra koyayım. Ay, biraz pudralayayım kendime. Biraz far süreyim. <laughs> Tamam. Uf. Hı? Hmm. Ha, burada ne varmış? Anneanne ne yapıyorsun ya? Gitarı çalmaya çalıştım evladım. Anneanne bozacaksın gitarımı, Allah'ım ya. Onun, onun notaları var. Nota mı? Hı. Ben uyuyacağım evladım. Anneanne tam poponu gösteriyorsun. Ay özel bölgen işte. Her neyse. Of. Biraz laptopa bakayım. Vallahi çok şanslıyım. İki tane laptopum var ama beyaz daha güzel. Bunun ekranı daha kolay açılıyor. Hı. Her neyse. Uf ya, L P S Makaron T V çok seviyorum. Ah, en iyisi soru yazayım. Hmm. Meyra abla ne zaman yüzünü göstereceksin? Lütfen yüz bin abone olunca yüzünü göster. Gönder. <laughs> Tamam. Üf, neyse Allah ya, çok merak ediyorum. Biraz araştırayım.
<laughs> Tam öyle kartopu. <laughs> Bıp bup bıp bırı bup bup bup. Kızım ne? Kızım niye bana haber veriyorsun ablanızı uyandırınca ya? Sadece susamıştık. Bıp bıp bırı bup bup. <laughs> O zaman niye bana haber vermiyorsun? Niye kendinizden iş karıştırıyorsunuz? <laughs> Uf, canım sıkıldı. Biraz Scary Teacher oynayayım. Aa! Hadi hadi hadi. Hadi. Ah! Dur Pamuk. Ay. Abla, abla ne yapıyorsun? Ha Sisi. Gel yanıma. Ha geliyorum. Ha, ha, ha. Ne yapıyorsun? O ne? <laughs> O ne? Ee, şey Scary Teacher oynuyorum. İstersen bak, sen bakma, korkabilirsin. Ha yok. Anne. Sisi gel buraya. Ablanı rahatsız etme. Ya. Kızım. Ee? Babasının gülü ne yaparmış? Ha. Hadi. Hayır beni kovalıyor. Hayır. Merdiven house. Ah, ah öldüm. Of, tekrardan görev yapmam lazım. Elektroşok nerede ya? Hayır, hayır çıkamam dışarı. Dışarı çıkamam. Ah. Anneanne, Allah seni. Anneanne tövbe estağfurullah. Bandanamı giyeyim. Almaya çalışacağım. Çıkmadım, çıkmadım, çıkmadım. Çıkmadım, çıkmadım. Hah, tamam, aldım, aldım, aldım. Bandajımı giyeyim.
Oh be. Kızım. Kızım şalını giy, üşüyeceksin. Sonra hasta olacağım, başıma dert olacağım. Öf anne. Üf, tamam. Giydim. Üf, hadi Scary Teacher'ı devam edelim. Aa! Kızım madem ablanın yanına gideceksin şalını giy. Ha, tamam anne. Dur ben giyeyim. Kızım dur bırak giydim. Anne. Ha, anne. Ah. Abla geldim yanına. Hala. Tek yer mi oynuyorsun? Ah evet Sisi. <laughs> Hadi gel yanıma kardeşim. Seni çok seviyorum. Ben de seni abla. <laughs> Of benim karnım acıktı ya. Şu, şunları çıkaracağım ben. Buradan tabakları şey yapalım. Ee, pankek yapalım. Makinemizi açalım. Ekmekleri alalım. Şu laptopu da kaldıralım. Şimdi çatallar. Siz bana yardım eder misiniz? Heh, tamam abla. Şunları çatallarla ezelim. Hadi. Eziyoruz, eziyoruz. <laughs> Tam ezildi, ezildi. Şimdi sıvıyı döküyoruz. Tamam, biraz bekleyeceğiz. Bu sırada ben meyve suyu hazırlayayım elmalı. Ehe. <laughs> Bip. Açıldı. Oo Sisi bak bunu sana için yaptım. Senin için yaptım. Ben şuradan örtüyü alayım. Ben de bu bölgeden dışarı çıkamam. Buralara da çıkabilirim. <laughs> Evde çok kötüsün. <laughs> Sus kız. Sus yaramaz. Şimdi diğer pankeki yapalım.
Tamam. Heh, meyve suyu da hazır olmuş. Ya da şu halıyı kaldıralım size. Heh, evet abla. Buraya meyveleri mi koyalım? Dur bardakları getireyim. Zzz. Ah, bu da hazır olmuş. Şöyle kendi tabağıma koyayım. Tabii güzel bir kahvaltı edelim değil mi size? Çünkü kahvaltı çok önemlidir. Evet abi ya. <laughs> Tamam. Şimdi ekmekleri kızartalım tost makinesiyle. Sen ama dokunmuyorsun bunlara çünkü bunlar çok zararlı. He tamam abla. He, ben dokunmam. Hadi bakalım bırakalım. Şimdi fırlayacaklar. Birazdan fırlayacak. Fırladı ve hazır olmuş demek ki. Hadi gel bunları sepete koyalım. Dur, sesi iyice karıştı etraf. İyice karıştı, iyice karıştı. Dur, şunları dökeyim. Meyveleri alıp koyayım. İki tane muz. Alalım bir tane bir bana. Siz sen elmayı mı yiyeceksin, portakalı mı yiyeceksin? Ha ben portakalı yiyeceğim. Çok seviyorum. <laughs> Tamam. Sen portakalı ye, ben de elmayı yerim. İşte bir şeyler yaparız orada. Tamam mı Sisi? He tamam abla. Hadi bakalım. Bunu da kapatıyoruz. Etraf iyice dağıldı Sisi. İyice dağıldı. Gel ekmekleri şuraya koyuyoruz. Değil mi Sisi? He, evet abi. <laughs> Çatalları hazırlıyoruz. Ve şimdi yemeğe başlıyoruz. Bakalım ben şu havuç. Havuç da alalım değil mi? Evet abla ben havuç seveyim. <laughs> Ha, her neyse. Size bak senin için biberon da aldım. <gasps> Biberon. <laughs> Biberonu çok seviyorum. E, çatal kullansak daha iyi olur sizin değil mi? Kom. Havucu alayım. Ay biraz sen biraz da ben yiyeyim. Hmm, tadı harika. Hadi yiyeceğim. Bayağı bitirdik sisi. <laughs> Evet abi ya. Hadi hadi dondurma yiyelim. Ben hangisini alayım, sen hangisini alacaksın? Ben bunu almak istiyorum abla. Sisi alacağım. Bana da bu kaldı. Zaten ben onu sevmiyordum.
Kızım dışarıya çıkmışsın, kazandık. Yeah! Baba bu bölgeye çıkabilirim. Şurada bir çizgi var, görmüyor musun? Oh, tamam. Kızım sana kim dondurma yedi? Gel buraya. Aa, baba. Bu da bana kaldı. Kardeşimin yiyeceklerini ben yiyorum. Ay hap içeyim, annem bana hap iç dedi. Biraz peynir yiyeyim. Oh, bu peynirin tadı harika. Pizza da atıştırayım. Tatlı alayım. Hmm, çok güzel. Oh. Neyse biraz sonraya bakayım. Kitap okuyayım en iyisi. Rex, ay pamuk. Ay gel buraya, sen çok tatlısın. Ay. Of, kitap okuyayım biraz. Kitap iyi gelir gözlerime. Ay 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 ay. Aa, ay canım çok sıkıldı ya. Acaba vaz mı geçsem? Hayır. Kızım ne yapıyorsun? Eh, kitap okuyorum anne. Sisi atlama dedim sana. Niye atlıyorsun? Anne. Ay, Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Ay. Bir şey anne, şey, şey Sisi'yle biraz tartışıyoruz. Anneciğim sana çay getirdim. Ha, sağ ol evladım, ben çıkayım biraz. <laughs> Tamamen boşaldım. Üf, neyse bu daha iyi. Sisi. Ha abla. Anne ablamın yanında durabilir miyim? Kızım olmaz. Bak hava çok soğuk. <laughs> Kızım. Of. Ah, biraz uyumaya mı çalışsam? Beş saat sonra.
Bak Wednesday, kızabilirsin ama ben saklayamayacağım. Arkasın arkadaştan daha fazlası olalım mı? <gasps> Hop. Bak Tyler, hata yapıyorsun. Seni umursamam asla. Kendini benden uzaklaştırmaya çalışıyorsun ama asla olmayacak. Bak Tyler, hata yapıyorsun. Biz bırak arkadaştan fazlası olmayı, arkadaş bile olamayız. <gasps> Muhtemelen. Gerçekten. Hmm. Tyler! Ha? Burada neler oluyor? <laughs> Şey baba. <laughs> Bir saat sonra. Ay pardon, bir iki dakika sonra. Burasına ne olmuş? <gasps> İnanamıyorum. Şey? Günlük, günlük. Şey, inanmıyorum. Fester, Fester uyan. Fester uyan, gerçekten şey bıçaklanmış. Onu masaya al. <gasps> İnanmıyorum. O öldü Wednesday. Hayır. Şey, dinle. Eğer yaşıyorsan seni öldürürüm. Den tekrar dene. Tekrar dene lütfen. <gasps> Öldü gerçekten. <gasps> Şey, yaşıyorsun. Bir saat sonra. Şey, işe yarıyor. Kurda dönüşüyorum. <gasps> İnit kurda dönüşüyor. İnanamıyorum. Şey, yardım et. Geliyorum Wednesday. Ay, iyice heyecanlandım. Oha, savaşıyorlar. Enid? Enid, Enid, arkana bak. Buradan gitmem lazım. yirmi dakika sonra. Aa, film bitti. İnanamıyorum. Çok değişikti. Ah, uykum geldi, çok kötü. Gitar mı çalsam acaba biraz? Uy, tuvalete gideyim ama annem babama çağırmam lazım. Anne! Anne! Dördüncü hakkımı kullanıyorum.
Demek dördüncü hakkını kullanıyorsun. Tamam, son bir hakkın kaldı. Hadi tuvalete gidebilirsin. Sağ olun. Bir dakikan var. Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dörtte, kırk üçte geldim. Heh, tamam. Of, akşam oldu çok fena. Hadi biz kaçıyoruz. Avya, Avya seni çok özledim. Ay Sisi, ben de seni çok özledim. Gel sana gitar çalayım. Ha tamam. <laughs> Nasıldı? Havya harikasın. <laughs> Gerçekten inanamıyorum. İnanılmaz bir şey bu. Ha, anne, anne, anne. <laughs> Küçük velet. Velet mi? Tatlılık açısından bahsettim. Velet bazen tatlı da oluyor. He tamam. Anne. <laughs> Çok tatlı ya. Anne, hocam çok güzel şey çaldı. Ah, neyse uyumaya hazır. Ah. Hazırlanayım biraz, şuraları toparlayayım. Ay nazar değme. Yunus'uma bayılıyorum. Şuraya ben yastıkları katayım. Ay, Sisi hadi gel uyuyalım. Ah, nazar boncuklu Yunus'um. Hadi yürü abi ya. Dur ben örtelim. Sabah olunca.
Mırnav. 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 Kazandın kızım. Mırnav. Mırnav. Mırnav hadi kalk. Hadi kızım. Hadi. Su dökeyim mi? Hayır. Hmm. Kalkmazsan su döküyorum. Hayır. Hı, tamam sen istedin. Uyan Mırnav. <laughs> Bismillah. Bismillah. Ay ne oluyor be? Ay üstüm sırılsıklam oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Ay ne oluyor ya? Ay sabah sabah ne oluyor? Ay bismillahirrahmanirrahim. Ay ay. Ay, ay bismillah. Bismillah. Örtüm mahvoldu. Ay, inanıyorum. Cidden cidden. Hadi kazandın, sana telefonu alacağız yeni. Dondum. Sisi. Seni velet. Ah neyse, burasını top oynamak da bana kaldı. Gitti güzelim çarşaf ya.